Herkese merhabalar. Güzel bir günden günaydın. Ee, özellikle anne ve baba adayları ya da yeni anne baba olmuş olan e, ebeveynler ya da yeni kucağına bebeklerini almış olan ebeveynler, beni pür dikkat dinleyin lütfen. Neden mi? Çünkü yeni doğanda bazen sizler için endişe uyandıran, tehlikeli zannettiğiniz bir takım cilt döküntüleriyle karşılaşabilirsiniz. Ama korkmayın, bunlar normal. Şimdi ben size bunlardan kısaca bahsetmek istiyorum. Yeni doğan döneminde gözlenen cilt döküntülerinden en sık gördüğümüz toksik eritemdir. İlk bir hafta içinde kendiliğinden kaybolabilen, bir iki gün içerisinde ilk günlerde daha ziyade yeni doğan bebeklerimizde gördüğümüz, böyle ortası biraz böyle göbekli, benekli gibi, etrafı kıpkırmızı, kırmızı pembemsi döküntüler, kırmızı kırmızı leke leke döküntüler karşımıza çıkabilir. Biz buna tıp dilinde toksik eritem deriz ama bunlar oldukça zararsız döküntülerdir. Oluşurlar, kendiliğinden geçerler, bir hafta içerisinde de kaybolurlar. Hiç merak etmeyin. Bir diğer Mongol lekesi, ismi Mongol lekesi ama bu Mongoloid bir sendrom değil. Ee, özellikle esmer bebeklerde daha çok gördüğümüz ama her yeni doğanda görebili-, görebildiğimiz diyeyim. Kalçalarda daha sık gözlenen, sırtta da gözlenebilen, e, nadir olaraktan bileklerde, ayak bileklerinde ve dizde de ben gördüm bu lekeyi. Mor renkli, böyle mosmor bir görüntü vardır. Bu görüntü sizi korkutmasın. Bu görüntü olabilir ve hatta uzun da kalır. dört beş yaşına kadar kalabiliyor çocuklarda. Ama Mongol lekesi dediğimiz zararsız döküntülerdir ve kendiliğinden geçecektir. Bazılarında bir iki senede, bazılarında dört beş yaş, bazılarında daha erken kendiliğinden düzelen lekelerdir. Bir diğer lekelerimiz de damar yumağı, halk arasında somon lekesi gibi e, terimler kullanabiliyorlar. Ee, özellikle göz kapaklarında, alında, burun kenarlarında ya da ensede kendimiz gösteriyoruz. Böyle şey gibi e, kıpkırmızı, böyle leke leke olarak kendini gösterdiğimiz şarap lekesi gibi döküntülerdir bunlar. Bunlar da e, genelde e, geçici ve zararsız doğum lekesi dediğimiz döküntülerdir. Bu döküntülerde kendiliğinden geçerler. Göz kapağındaki olanlar böyle birkaç ay içerisinde geçebilir ama alın bölgesinde olanlar biraz daha geç geçebilirler ya da e, ensede olanlar biraz daha geç kaybolabilirler. Hiç endişelenmeyin. Bunlar da normal döküntülerdir. Yine, yine yeni doğan bebeklerde böyle küçük sarı sarı nokta nokta döküntüler görebilirsiniz. Bunları da milya diyoruz. Bu da yeni doğanın döküntüsüdür. Hiç korkmayın. Ee, gene böyle e, ter bezlerinin tıkanması sonucunda islik tarzı döküntüler de bebeklerde, özellikle yeni doğanlarda çok görülebilir. Çünkü sıcak ve nemli ortamlarda biz bunu daha çok görüyoruz. O da sizi korkutmasın. Yeni doğanın hepsi normal döküntüleri. Siz şuna dikkat edin. Özellikle vücudunda yaygın bir morarma varsa, dudaklarda morarma varsa ya da böyle kabarcık tarzında kötü görüntülü döküntüler gelişiyorsa, içinden böyle iltihap akan döküntüler gelişebiliyorsa, gelişiyorsa bunlar sizin için ürkütücü olsun. Hemen bir doktora müracaat edin. Ama diğer döküntüler kendiliğinden geçen normal bir yeni doğan döküntüsüdür. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.